Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda gördüğünüz üzere <laughs> yine piyangoyu tutturduk. üç gol. Çok bir para değil ama güzel. Tutturmam iyi oldu. Şöyle dedim kasayım. Kasarken de video çekeyim istedim. Şöyle. Kasarken video çekeyim istedim. Hem de sohbet muhabbet edelim sizlerle. Geçmiş Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu arada nasılsınız? Video çekemedim. Yoğunluk vesaire vardı. sıfır doksan arası seviye kasma rehberi, yetenek rehberi vesaire gelecek nasipse videolarını yapacağım. Şöyle. Beni bilmeyen arkadaşlar varsa Safi Cevher diye yazarlarsa YouTube'a oradan tanıtım videosunu izleyebilirler. Neler ile ilgilendiğimi, ne ile ilgilendiğim, kim olduğumu orada anlatıyorum detaylıca. Oradan dinleyebilirsiniz. Bu kanalda sadece oyun videoları vesaire vesaire, işte Türkçe yamalar, bir oyunun kurulumu nasıl yapılır, oyunlara mod, işte ne bileyim hile vesaire nasıl yapılır gibi videolar çekiyorum kanalımda. Yani rehber içerikli bir kanal. Oyunlar ile ilgili. Ayrıca gameplay, oynanış videoları da var sıkça. Hatta ezici çoğunlukta diyebilirim. O şekilde bir girip oynayayım hem de video çekeyim dedim. yüz on yediden ayın yirmi ikisinde mi yirmi dördünde mi ne yüzde üç yüz dört Store'da X P eventi var. Ramazan'ın girmesiyle beraber vermişlerdi. Bir buçuk iki, iki aylık bir event neredeyse. Bir buçuk aydan fazla bir event süresi. Güzel yani, yüzde üç yüz X P seviye kasabilmek için iyi. Ben de dedim ezik çarı fullleyeyim. O sebeple girdim, oynuyorum şu an. Girdiğimde nahoş durumlarla karşılaştım. Birkaç arkadaşı da örseleyebilirim burada. Bir arkadaşı. Nahoş olan durum şu. İnsan sunucuya girdiğinde selam verdiğinde önce dersin ki biraz bilinen ve eski bir oyuncuysa, oynayan bir oyuncuysa. Dersin ki yani tanıdığın bir oyuncuysa hoş geldin, nerelerdeydin, nasılsın? Önce bunu bir sorarsın. Değil mi? Daha girer girmez merhaba merhaba bana item lazım, item versene denmez. Buna yüzsüzlük denir. Açık söyleyeyim, buna yüzsüzlük diyoruz arkadaşlar. Bunun adı yüzsüzlük. Arkadaşımızdan bir tanesi, arkadaşlarımızdan bir tanesi bana dedi ki, şu şimdi ismine de bakacağım. İşte ben isim değişikliği istiyorum. Bana alsana. Bak ne demek bu? Git al dedi. Tamam mı? Bak. Git al ne demek? Ben alacağım kesin demek. Ben isim değişikliği aldım. Kaldı ki almam da önemli değil. Çünkü benim ay taşı ile alakalı herhangi bir sıkıntım yok. Gold ile ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Gördüğünüz üzere burada dokuz yüz seksen bir gold oldu. Az önceki çıkan piyango ile beraber. Yan karakterlerde bir ton gold var. Artı bir ton malzeme item var.
Yani ben kendim oynuyorum dediğim gibi. Ben buna gidip yani yirmi bin yirmi beş bin lira civarında yatırıp full artı full itemlar alabilirdim. Veya kırk bin lira elli bin lira civarlarına full artı full hesaplar var. Bakın full artı full. Oyun içerisinde hesap satımı yasak, illegal. Ama Türk hukukuna göre aykırı değil. Oyunların hesaplarının satışı Türkiye işte ne bileyim e, hukukuna göre, yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, yasalara göre aykırı bir şey değil arkadaşlar. Herhangi bir kişinin hakkını gasp etmediğiniz sürece hesap satabiliyorsunuz ki birçok insan böyle yapmıştır şimdiye kadar. Yani ben farklı oyunlarda da şahit oldum. Bu oyunda da şahit oluyorum. Yani Facebook gruplarında, Discord gruplarında bir sürü hesap satan insan var. Ben kendi hesabımı satmıyorum da. Ama yani dediğim gibi böyle satışını yapıyorlar. Kaldı ki arkadaşımızla ilgili geçirdiğimiz hadiseye döneceğim. Kaldı ki bilgisayar oyunlarının yapılış amacı zaten para kazanmak. Yani bunu yapan firma, oyunu yapacak elemanları şirketinde çalıştıran firma babasının hayrı için böyle bir şey yapmıyor. Zaten eğlence sektörü. Para kazanmak adamın amacı. Dünya metaını kazanmak için oyun geliştirip satıyorlar. Dolayısıyla bir oyuna ya başında para verirsiniz, kullanım hakkını elde edebilmek, oynayabilmek için. Ya da oyunu ücretsiz olarak indirip oynanılabilir olan oyunlarda, yani ücretsiz indirip oynayabildiğiniz oyunlarda ek özelliklerin kilidini açabilmek, hızlıca güçlenebilmek için yine para ödersiniz. Yani iki türlü de her türlü para ödüyorsun. Çok böyle istisnalar olmak ile beraber mutlaka para ödersiniz bilgisayar oyunlarına. Kimse bana ben para ödemem de öyleydi böyleydi demesin. Olan şey bu. Olması gereken de bu. Dolayısıyla arkadaşlar bilgisayar oyunlarının yapılış amacı para kazanmak. Yani firmaya para kazandırmak. Oyunu yapan firma kimse ki bunun Gameforce Zem'idir. Ha, parayı onlar götürür kazanır yani. Siz de zevkinize bakarsınız. Bu gerçek hayatta da böyle bu arada. Hani bir futbol sahasını kapatırken veya ne bir halı sahayı kapatırken, tam ifade de edemedim. Halı sahayı kapatırken para ödersiniz arkadaşım. Bu iş böyledir yani. Adam size orada bedava babasının yeri diye size izin vermiyor. Düşünün, bir evin bahçesi var. Diyorsun ki sen bu evin bahçesinde ben vakit geçirmek istiyorum ya. Zamanımı harcayacağım orada. İşte ne bileyim çayımı kahvemi içeceğim. Adamın mülkü orası. E adam da der ki sana ne vereceğim bunun karşılığında bana? Para yani. Para isteyecektir. Çoğu mekan öyle. Oturduğunuzun bile parasını ödüyorsunuz. Oturup orada çay kahve içtiğiniz zaman yarım saat, bir saat orada oturmak ücretli oluyor. Çoğu kafelerde, mekanlarda, bilmem nelerde böyledir. Tabi yarı yarıya diyebiliriz. Çoğunda ücretsiz de.
Hani bazı yerlerde ücretlidir adamın mülkünde oturuyorsan. Halka açık yerleri kastetmiyorum. Adamın mülkiyetidir. Orası adamın mekanıdır. <clears throat> Oturuyorsan orada parasını ödersin paşa paşa. Gelelim bizim arkadaşla olan mevzumuza. İnsan bir önce nerelerdeydin, nasılsın, durumun nasıl diye sorar. Yok hemen yok öyleydi böyleydi aldım. Sonra diyor ki ben sana al mı dedim. Ya arkadaşım al de veya deme. Senin böyle bir niyetin varmış, ben aldım. Kullanmazsan sen ben kullanırım, satarım, bir şeyler yaparız yani, sıkıntı yok. Ama adam bana dedim ki istersen otuz gold'la göndereyim aldığım şey yani. otuz gold'u alacaksan ticaretini yapacağım çünkü. Adam da diyor ki zaten oyun oynamıyorsun, ne gold'u, ben gold sizde durmasın diye diyor öyle söylüyorum yani. Gold bende durmayacakmış. Niye oynamıyormuşum oyunu? Ulan ben bu oyuna para çekip hesabımı fulllemişim. İşte yüz kırk hesaplarım var bir sürü. İçerisinde gold var, itemlar var. Ben bu oyuna para ödemişim. Zevkim için para veriyorum. Bana kalkıyor diyor ki, bana kalkıyor diyor ki sen kazandığın paradan bir kısmını bana vereceksin. Ulan sen akılsız mısın? Ne demek ki gold sende mi dursun? İstersem yüz bin gold biriktiririm. Ondan sonra da hesabı A F K bırakırım, hiç girmem. Sana sormayacağım yani, bu benim karakterim, benim hesabım arkadaşım. Buna oyunu yapan şirket kurallarına göre karar verir veya hesabın sahibi kullanım hakkı bende olduğu için ben karar veririm. Senin burada söz sahibi olma hakkın yok ki. Sen ne konuşup atıp tutuyorsun? Mesele buradan başladı. Böyle olunca ben de dedim ki önemli değil yani, ben elli ay taşına mı takılacağım Allah aşkına? Kaç bin tane ay taşı var, kaç bin tane, kaç bin gold var yani. bir iki gold'un hesabını mı yapacağım? Ya da yüz iki yüz gold'un hesabı mı? yüz iki yüz gold'un hesabını yaparım da. Yani beş on gold'un hesabını mı yapacağım yani? beş on gold'un hesabını yapacak adam değilim bir defa, onu söyleyeyim. Çok ihtiyacım olur. O zaman hesabını yaparım ama şu anda ihtiyacım yok yani. Şimdiye kadar beş golda sıkıştığım olmadı. Onu belirtmem lazım. Arkadaş işte istedi vesaire vesaire. Ben de yazdım ki bak arkadaş sevmiyordum zaten. İtikadı farklı benden. Ameli de uygun olduğunu düşünmüyorum. Ben dedim ki bak itikadımız ve amelimiz seninle uyuşmuyor dedim. Ne demek istiyorsun sen, beni yargılıyor musun falan. Yo. Yani bunu söyleyen arkadaş da Vincent Ebu Bekir denilen arkadaşın yan hesabı. Şöyle fısıltıdan göstereyim ne konuştuğumuzu. Duskotosik isimli bir arkadaş. Gördüğünüz gibi nick'i bu. Yani Vincent Ebu Bekir'den bahsediyorum. Zaten bunun kim olduğunu da biliyorum. Diğer arkadaşlarla da işte Discord'da, Skype'ta konuştuğumuzda işte onunla tartışma, konuşma, işte kendine zarar verirsin şeklinde, işte psikolojini bozar şeklinde bana söyleyenler oldu. Şimdi bu arkadaşımız bana bak resmen hakaretvari yazıyor. Dedim ki bir tane altı üstü yanlış anlaşılmadan dolayı isim değişikliği almışım. Kaldı ki ben bunları depoluyorum zaten arkadaşlar. Yani ee, ay taşım olduğu zaman misal veriyorum yirmi tane otuz tane veya ne bileyim bu, bu sayı az. elli tane falan kenara koyuyorum ihtiyacı olunca satmak ticaretini yapmak için. Alıyorum bazen. Yani her ay düzenli buna ne kadar para basıyorsun dersen dört yüz elli lira falan gidiyor olabilir oynadığım zaman ama. Şu an değil. Oynadığım zaman ay taşı eventlerinde dört yüz küsur lira falan çekiyorumdur yani. O derece. Kaldı ki normal bir şey yani oyun abonelikleri olmuş bugün iki yüz elli üç yüz lira aylığı. Normal yani üç yüz dört yüz lira arasında bir insan zevkine para vermesi normal. Neden normal onu söyleyeyim. Bir adam dışarıya gezmeye çıkıp kahve içtiği zaman otuz kırk lira para ödüyorsunuz. En az. Yetmez otuz kırk lira, ben az söyledim. Para ödüyorsunuz. O mekanda oturduğunuzda şöyle bir on defa ayda gitseniz, beş altı defa gitseniz zaten ne yaptı size? Yani iki yüz elli falan şöyle iki yüz elli üç yüz lira para yapar. beş defa gitseniz o da elli lira öderseniz ki elli lirayla bilmiyorum yani herhangi bir kafede bir yerde oturabilir misin? Veya ne bileyim dediğim gibi az önce de halı saha vesaire kapattığın zaman öyle yüz iki yüz liraya kapatabiliyor musun yani? Zor günümüzde. Hele hele semtine göre değişir de. Hele hele pahalı semtlerde o şekilde yani. Ben diyor ki ben bu oyuna para vermiyorum. E ne yapayım? Bana bunu niye söylüyorsun? Ben bu oyuna para vermiyorum. Yok işte ben sana al mı dedim bilmem ne. Kardeşim ben aldım. Aldığım için de sana herhangi bir şekilde vay niye aldım işte beni zarar ettirdin demedim. Bana dedim vaktimi kaybettiriyorsun bana dedim şu an. Konuşarak. Ondan sonra adamı sevmediğim için zaten itikadımız da farklıydı. Bu oyunda biz nasıl tanıştık ilk Vincent Ebu Bekir'le onu anlatayım size. Vincent bu arada kasarken dikkatim dağılıyor bazen. Vincent'la şöyle tanıştık. Bu adam oyuna girince tanımıyorum hiç. Adını da bilmiyorum. Tamam mı? Yanına geldim. Arkadaşlık isteği attı, kabul ettim. Grup atıyor devamlı. Tamam mı? Devamlı grup atıyor. Sapık gibi. Sonra baktım milletle chatte tartışıyor. Dedim sapık gibi grup atıyorsun ya. Niye? Baktım bana böyle ters ters falan cevap veriyor. Terslemeye çalışıyor. Lan sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Ben seni tanımıyorum ya. Tanımak zorunda da değilim. iki bin sekizden beridir oynuyorum ben bu oyunu. Çok eski değilsen veya nickini değiştirdiysen tanımak zorunda değilim ben seni. Tamam mı? Arkadaş ondan sonra işte biz dini konulara falan girdik. Birazcık Kur'an'dan, hadisten bahsettim bana kafir, gavur, vay öyleydi böyleydi. Dedim ki hop hop. Ne oluyorsun yani? Kaldı ki ben alanında tahsil gördüm, ilahiyat okudum. İşte medrese geçmişim var. Bu konular üzerine odaklanıyorum, çalışıyorum. Dini bilgiler üzerine vesaire.
Mesela kıraat alanıyla işte hadis şerifler üzerine yüksek lisans için, ALES sınavı için çalışıyorum. Allah'ın izniyle bana dua edin kazanayım diye. Sizlerden de şöyle dua isteyeyim. Belki amel eden Müslüman kardeşlerimiz vardır. Arkadaş başladı atmaya tutmaya, vay öyleydi de böyleydi de şöyleydi de falan. Tamam mı? Sorsam Arapça Kur'an-ı Kerim besmele çekemez doğru düzgün. Yemin edebilirim. Kaldı ki sonradan kendisinin ben felsefeci olduğunu öğrendim. Felsefeci vesaire. Sonra ne oldu? Sonrasında arkadaşlar konu muhabbet orada kapandı. Yok işte topluluk hesabı varmış, üç yüz bin dört yüz bin abonesi varmış Instagram bilmem ne, buralara da hadiseler geldi de. Ben burada kısa geçiyorum. Sonra bu arkadaşlar ne olduysa yine ticaret vesaire dedik yaptık, böyle çok şeye girmedim, lafa girmedim. Ama burada olunca yine lafa girmek zorunda kaldık arkadaşlar. Açtım konuyu, söyledim, yok ne alaka işte konu nasıl ticaretten dine gelir bilmem ne kardeşim. Ben sana ne dedim? Kardeşim de demeyeceğim de. Kardeşim demeyeceğim çünkü herif bana açık seçik bir sürü hakaret var. Vay kafir işte ben senin ilahiyattaki hocalarına din öğrettim falan. Hadi oradan ya. Sen kimsin? Daha dünkü velet. Daha fıkıh şeyi bilmez. Tefsirin ne olduğunu, fıkhın ne olduğunu, fıkıh terimlerini bilmez. üç dört tane sorsan şaba oturup kalır. Daha bırak onu. Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyup şehadet getiremez ya doğru düzgün. Daha kendi kitabını Arapçasına okuyamıyor. Ben bu kitabı anlıyorum. Çevirileriyle bir şey okuyup anlamaya çalışıyor. Bir şeyin çevirisi onun aynısı değildir. Bunu bizzat söylüyoruz ama anlatamıyoruz. Hangi dile bakarsanız bakın. Bakın tercüme işte bir şeyin çevirisi bizzat kendisi değildir. Ama onun kopyasıdır falan filan. Ama kopyasından nice farklar oluyor onun kopyasına. Yani çeviren kişi mesela kelimelerde hata olabilir. Ne bileyim kelimeler farklı anlaşılabiliyor. O yüzden zaten bir sürü meali var piyasada. Kur'an meallerine geleceksek. Kaldı ki mealler dışında bir de bunun yorumu var ki biz buna tefsir diyoruz. Tefsiri kim yazar arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayanlar. Yani o işin uzmanları, alimler vesaire yazarlar. Kalktı bana oradan bilmem ne bilmem ne söylüyor şimdi. Bana şey anlatıyor, ders veriyor. Kardeşim bu oyunda ya çok böyle laf söylemek istemiyorum arkadaşa ama bir, eziksin açık söyleyeyim. İki, din senin alanın değil. Senin alanın felsefeyse git felsefecilik oyna. Tamam mı? Dine burnunu sokma. E, dini ilahiyatlara, işte ne bileyim alanının uzmanlarına bırak ya. Sen sadece amel etmekle mükellefsin o zaman. Eğer kendin bu konuda bir şeyler yapmayacaksan amel etmekle mükellefsin sen. Kalkıp da millete bilmediğin konulara girip de anlatmaya çalışma. Bu bir. İkinci mevzu, ayrıca ben yazılım okuyorum yani alanında proje geliştirmeye çalışıyorum.
Bu arkadaş bu konulara girdi sonra ben yazdıktan sonra dedi ki çok din bilmem ne kafir demeye başlayınca arkadaşlar ben de ağzının payını verdim, oturttum. Dedim ki icazetim var, diplomam var, önüne koyarım kapı gibi. Böyle kalırsın. O da diyor ki işte ilahiyat okumak bilmem ne. Ne alakası var, o zaman git oku görelim. Hani çok bilgilisin, çok alimsin ya. Hani öyle atıp tutuyor burada bana. Yani bir defa yüzsüzsün. Oyuna girdim ne, nasılsın diye bir insan bir sorar. Yüzsüzsün. İkincisi benim karakterde kime nasıl davranacağımdan bana şey veriyorsun. E, ders vermeye çalışıyorsun. Karakter benim karakterim, hesap benim hesabım. Nasıl davranacağıma kendim karar veririm. Sen karar veremezsin. Bu konuda zamanında başkalarıyla da tartışmıştım. En son mevzuda ise dine imana kadar geldi konu. Yani ben bir tane dedim ki senin zaten sevmiyorum yaptığın hareketleri. Onu da anlattım neden olduğunu. Zaten sapık gibi grup isteği atıyordu. Sonra işte milletle tartışmaya girince ben dedim ki şundan dolayı sevmiyorum deyince iyice bana da böyle e, ağzından salyalara aka aka saldırınca chatte ağzının payını aldı. Bu sefer ne oldu? Yine konu buraya gelince ben dedim ki seni zaten sevmiyorum çok. Sevdiğim biri değilsin yani. Kalkıp bir de böyle abuk abuk yüzsüz yüzsüz şeyler yazıyorsun. Sonra da yazdıkları burada arkadaşlar. Bakın bakalım kim kime hadsizlik etmiş. Okuyun. Ben de tamam dedim. Potum olmasa T P göndereceğim diyorum. İki saattir oğlum yalan atma. Beni kafir yaptın. Bak kafir demedim diyor. Ulan nasıl demedin? Elimde video kaydı var bir sürü. Bir sürü video kaydı var da onlar bende kalacak. Onları yayınlamayacağım. Söz verdiğim gibi. Sen kimsin beni itham ediyorsun? Yaptıklarını söylüyorum. Kayıtta var. Çıkartır koyarım gözünün önüne. Kalırsın. Bak diyor sen kim? Canın ne para eder lan? Senin canın sıkılsa ne olur? Yani ne diyor biliyor musun? Senin diyor canın diyor ne para eder? Yani benim hayatım değersizmiş, önemsizmiş. Sen kimsin ya? Resmen hakarettir. Şu cümle küfürdür arkadaşlar. Açık ve net. Ben size söylerim yani bunu. Şu tavra bak. Bak benim yazım, yazdığım seviyeye bak, onun yazdığına bak. Babanın şerefi varsa dedim diyor. Ne demek şerefi varsa vesaire. Ben söyledim. Yani şu var, diyor ki babanın şerefi varsa engellersin beni falan filan. Ne demek bu? Yani ben seni engellemezsem benim babam şerefsiz mi oluyor? Kalkıyor. Bana bir ton hakaret ediyor. Kaldı ki diğer şeylerde de ee, sen söyle şunu. Diğer e, videolarda da birçok kanıt var da elimde. Hani ben paylaşmayacağım. Çok daha ileri gitmişliği de var. Adam diyor ki ben bir şey demedim diyor. Bu sövmek mi? Yok sövmek değil kanka, iltifat o. Allah'ım ya Rabbi ya, bir defol git şuradan ya. Ne dediğini bilmiyorsun. Evet tabii ki sövmek. Ne biçim hükmediyorsun?
Bana karşı kullanacaksın kullanacaksın yani böyle böyle dangalak dangalak yazılar yazarsan, tamam mı? Sonra dersin bana ne biçim hükmediyor diye. Yani böyle abuk sabuk arkadaşlar oyunda hiç, yani iki ay oyunu bıraktık. Geri döndüm aynı adam aynı adam. Zerre gram ilerleme yok adamda. Zerre gram ya. Sen felsefeci olsan ne olur? Böyle felsefe mi olur? Felsefe de yok zaten bunda da. Bakayım şuna. Oğlum yok küfür falan değil bu. Önce dede diyor sonra baba diyor. Ne fark eder? Ha dedeme söylemişsin, babama demişsin. Çok şey fark eder. Hiçbir şey fark etmez. Benim soyumdan birine diyorsun ki eğer sen beni engellemezsen senin baban şerefsizdir'e getiriyorsun. Ne demek bu ya? Hakarettir bu. Şerefin varsa diyor. Şerefin varsa ne demek? Sen ne anlatıp duruyorsun bana? Sonra küfretti diyor. Aynen engeli bastım arkadaşlar. Bu arkadaşlar zaten çok böyle nadir ticaret yapıyorum. Ne ticaret yaparım ne başka bir şey yaparım. Oyunda böyle dengesiz dengesiz yazılar yazan arkadaşlarımız var. Böyle dengesiz dengesiz. Bunlar arkadaşlar direkt banlıyorsunuz. Diyorum engelliyorsunuz. Bunları doğrudan arkadaşlar engelliyorsunuz. Kafanız rahat oluyor. Adama bak ya, hem eziksin hem yüzsüzsün. Bak söylüyorum. Hem yüzsüzsün hem de ne dediğini de bilmiyor. Ağzından çıkanı kulağa duymuyor. Hatta diğer videolara daha fazlası var. Hani beni böyle zorlarsa, yorumlar yaparsa çıkartırım o videoları da buraya koyarım. Kim ne demiş? Kim kime ne demiş? Kim kime ne küfür mü ediyor, hakaret mi ediyor? Belli zaten burada. Bakın benim yazdıklarıma bakın arkadaşlar. Bildiğin açıkça diyorum. Bak ne demişim ben? Ne demek şerefi varsa? Yani yapmazsam şerefsizim. Şerefsiz demiş oluyorsun aynen. Ben seni engellemezsem bana şerefsizsin demiş oluyorsun. Bu açıkça tersini yaptığın zaman adama hakaret etmektir. Ki ben seni zaten engelledim. Daha da hiç yüzüme gözüme bile görünme. Açık söyleyeyim. Gözüme bile görünme yani o derece. Önceden yine ticaretini bir şeyini yapıyordum. Artık ne ondan bir şey alırım ne de ona bir şey satarım. Bunu da söyleyeyim. Ha, gelecekse müzayededen alırsa bilemeyeceğim bir şey. Veyahut da buraya dükkan kurarım mesela. Gelir. E, ben A F K iken alışveriş yaparsa kendi bileceği bir şey de yapmaz. Yapmasın da zaten. Onun böyle saçma sapan alışverişlerine ihtiyacım yok. Kaldı ki biz Kur'ancıyız diyen, işte biz deistiz, agnostiz diyen adamlar bizden uzak, biz de onlardan uzağız. Ne yaparlarsa yapsınlar. Tamam mı? İtikadı ters adamlarla benim işim olmaz. Girdik buraya, adam hoş geldin diyeceğine, nasılsın diye soru soracağına bana hesap soruyor. Sen kimsin benim hesabımda kaç gold olup olmayacağına karar veriyorsun? Adama bak ya.
Sen kimsin bana bu şekilde yazı yazıyorsun şuradaki chat'teki gibi? Küfür ettin diyor. Şuna bak. Sen nasıl bir adamsın lan? Bu sövmek mi diyor? Ne biçim hükmediyorsun burada var? Oğlum dedene sövdüm diyorsun. Babanın şerefi varsa dedim. Yani babamın şerefi olmuyor değil mi? Bu hakaret değil mi? Bu ne bu? Hakaret bu. Aha da burada göstereyim, daha fazlası var da elimde. Hadi çok derinlere inmeyeceğim. Bir de beni saçma sapan şeylerle tehdit ediyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin arkadaşım? Ya diğer hesaplarını da gösteririm de. Hadi bu videoda gösterip arkadaşı iyice rencide edip yerin dibine sokmayalım diye göstermiyorum. Ama böyle dengesizlerle ben arkadaşlık yapmıyorum yani. Belirtmiş olayım. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ben yine kasmaya devam edeceğim. yüz on sekiz oldum gördüğünüz gibi. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.